Merhabalar kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bursa'nın meşhur pideli köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz tarifimin detaylarına geçelim. Tarifim için 750 gram çift çekilmiş kıyma kullandım. Üzerine tuzu ilave edip 2-3 dakika boyunca yoğuruyorum. 1 çay bardağı su içerisine 1 tatlı kaşığı silme karbonat ilave ediyorum. Karıştıralım. Yavaş yavaş kıymamızın üzerine yoğurarak ilave edeceğim. Bu şekilde 2-3 dakika daha yoğurup diğer malzemelerini tek tek ilave edeceğim. 2 adet orta boy rendelenmiş soğanı ilave ediyorum. Suyunu süzerek kullandım. 3 diş sarımsak rendelenmiş ilave ediyorum ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. 1 su bardağı ekmek içi ilave ediyorum. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Yoğurmaya devam ediyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. Arzu ettiğiniz miktarda kullanabilirsiniz baharatı. Tamamen damak zevkinize kalmış. Karabiber, kırmızı pul biber, kimyon ve kırmızı toz biber ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Lezzeti tek kelimeyle mükemmeldi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Köfte harcımız hazır. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve yuvarlak şekil verelim. Köftelerimizi şekil verdikten sonra sos yapma kısmına geçeceğim. 2 yemek kaşığı tereyağını uygun bir tavaya alalım. Eridi ve köpürmeye başladı. Bu aşamada 2 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Karışık salça kullandım. Biber ve domates salçası. Eğer karışık değilse 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası kullanmanızı tavsiye ederim.
Kokusu çıkana kadar pişirmeye devam ediyorum. 300 milim su ilave ediyorum. Pürüzsüz olması için yavaş yavaş ilave ediyorum suyu. Bu aşamada arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben karabiber ve kırmızı toz biber kullandım. Bu aşamadan sonra sosumuzu kaynamaya bırakalım. Kıvam alana kadar sosumuzu kaynatalım. Evet, bu şekilde güzel. Sosumuzu yaptıktan sonra köfteleri pişirme kısmına geçiyorum. Uygun bir tavaya birazcık sıvı yağ ilave ettikten sonra köftelerimi diziyorum. Çevirerek pişirelim köfteleri. Köfteler pişti. Servis tabağına alalım. Diğer kalan köftelerimizi de aynı şekilde pişirelim. Köftelerimizi pişirme işlemi tamamlandıktan sonra sebzeleri tavaya aldım ve kızarmaya bıraktım. Sebzelerimiz kızarırken ben de pidelerimi doğrama kısmına geçiyorum. İnce şerit halinde kestikten sonra küp küp doğrayacağım. Küp küp doğradığım pidelerimi servis tabağına alıyorum. Pideleri ben kendim yaptım. Hazır şekilde de alıp kullanabilirsiniz. Veya yapmak isterseniz Sibel'in Mutfağı pide tarifi diye yazarsanız arama motoruna pide tarifim çıkacaktır.
Servis tabağına aldığımız pidelerin üzerine yapmış olduğumuz sosu gezdirelim bir kısmını. Diğer kalan kısmını da köftelerin üzerine kullanacağım. Soslamış olduğumuz pidelerin üzerine kızartmış olduğumuz köfteleri ilave edelim. Bu tariften bu şekilde 6 porsiyon çıktı. Ben 2 porsiyonu daha sonra kullanmak için bıraktım. Köftelerimizi de dizdikten sonra üzerine kalan sosu ilave edelim. Eşit bir şekilde ilave ediyorum. Sosumuzu da ilave ettikten sonra üzerine arzuya göre, tamamen damak zevkinize kalmış, tereyağı ilave edebilirsiniz. Kızartmış olduğum sebzeleri ve yoğurdu kenarına ilave ettim. Tereyağı sosu için de 2 yemek kaşığı tereyağını uygun bir tavaya alalım. Köpürene kadar bekleyelim. Daha sonrasında üzerine ilave edelim. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak mükemmeldi. Kesinlikle tavsiye ederim. Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek